Bir de bunu on bin kişi izliyor, sen düşün.
İzler kardeş. İzler. Ne izlemesin? Burada bam diye bir toteme tek atmadım mı? Yok.
Ben attım. İyi, twins.
İkizler. Olur olur, yeriz yeriz.
Görüyorum.
Evet, Lucifer'in kafasına yapıştı bile. Oo, yıkımı hala var. Ölümsüzü de var.
Dedim acaba.
Adamın önüne çıkmam peki. Harikayım.
Herkes mi aynı yere gelirler?
Ay.
Merhaba.
Bu ikizlerin kadın mı erkek mi olduğu da belli ki aslında. Çok çirkin.
Ay dur. Dolaba gelemedim. Aklımda... <laughs> Sen niye çıktın dolaptan? Dolaba yürüyorum.
<laughs> Oyunu kaybedeceğiz burada durduğumuz.
Ee, paletten çıktım. Bu sefer de buradan aldı. Dolaba gidemedim.
No.
Ay bir hit alsaydın alı çıkardım bu arada. Şuradaki jeneratör bitmek üzereydi. Yıkım onu yok ediyor şu anda ya. Of. Yıkımı gördüm, yıkımı gördüm. Hemen yanında Bill. Bill misin o? Hadi yok, doktor. Benim kancanın tam karşısında.
Fırlamış bile ya.
Gel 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 gel. Ay. Alma bence beni, onu kancaya asamasın diyecektim.
Delivery'sin yok muydu senin?
Yok.
Ben düşerim senin.
Bebeği salacak. Çok net bebeği salacak.
Bakınıyor.
Zaten birini astıktan sonra bebeği salıyor.
Gameplay.
Campliyor ya.
Saldı.
Ben o totemi kıracağım aga.
Ben de almaya gideceğim de başında duruyor şu an. Bebeği saldı.
Kafanı ezerim senin yılan.
Bebeği saldı. Ay.
Merhaba. Henüz yük.
Ay, dolaba girmeseydin keşke.
Hayır ya, yapmayın. Ben de düşeceğim.
Ben hook'tan kaçarım ya. Sen kaç.
Bebeği loopluyoruz ya. <laughs> Bebeği loopluyorum harbiden.
Ya adam gelip bizi kurtarabilirdi ama.
Beni bu duruma düşüren de.
Ay lanet girsin.
Tek attı Allah'ın bebesi.
Diğerini arıyor şimdi.
Evet, onu da bulacak. Gördü. G G. G G.
Benim Deliverance'ım var.
Anasını satayım, herkes düşmüşler. Şimdi yayına bakıyorum. Ne yaptı oğlum bu size?
Abi niye bıraktı?
Beni alsa belki kurtarırım. İlk beni alsın.
Siz nane yemiş.
Seni aldı. Da senin ikinci asılışın değil mi? Yok değil.
Yok. Yok, ayrı durun. Çok uzaklaşmayın. Beni alırsa hemen kurtarırım. Bana gelin. De basıyor ya. Bebeğe döndü, dikkat edin.
Run run run. Sayılı günüm var bu arada.
Kovalıyor mu hala seni?
Yok. Çocuğu alalım.
Ha, geldi. Kaç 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 kaç. Dönüştü geri. Gene saldı. Aa, niye kovalamadı bizi? İlginç.
Seni heal'layalım.
Geliyor.
Dur burada. Ya da şu arkaya gel. Dört yük. Beş yük. Arkamızda şu an. Dış atıyor ya sapık.
Drill. Bir tanesi geçecek gelmedi.
Haydi sizin bu oyunu almanız cidden çok zor. Daha dört jeneratörünüz var.
Evet ve yalan olmuş durumdayız. Ve bu, bu buradaki şey, sadece buradaki jeneratör bitmiş abi. Geldiğimiz yerdeki jeneratör bitmiş sadece.
Ayrılalım en iyisi.
Beraber siz bok yemişsiniz.
Ölmüşüz, ağlayanımız yok. Çocuğu almaya giden var mı? Ben çünkü jeneratöre çöktüm.
Diyorum ben de. Önünde bekliyor galiba.
Neyse eksi yemeyiz diye düşünüyorum. Jeneratör birazcık yaparsak.
Ya sıfırda kalırsın. Jeneratör yapın oğlum. Zaten iki üç tane üç tane jeneratör tamir ettim mi sıfır.
Ee, Desna. Az önce seni astığı yerin arkasındayım ben. Arkada jeneratör yapıyorum. O tepenin arka tarafında. Böyle girinti gibi bir yer. Oraya gelirsen iyileştiririm.
Aldı bebeği.
Sıkıntılı lavuk ya. Bu arada nereden çevirdik oyunu be? Neredeyse bitmişti.
Yani dördünüz düştünüz.
Bir Deliverance.
Nasıl kalktınız lan orada?
Bir perk sayesinde.
Bir Deliverance harbiden oyunu kurtardı.
Ey.
İşte lazım abi. Takımda bir kişi muhakkak yıkılmaz almalı. Takımda bir kişi muhakkak Deliverance tarzında bir şey almalı. Hoş. İyi ki birini kurtarmışsın. Desna gel, arkadayım. Bak bir tane jeneratör.
Gel bebişim gel. Yıllayayım sırtını bir kütleteyim.
Bebeği düzgün kullanamıyor ya. Ama ben düşeceğim burada.
Bak hiç skill check çıkmıyor, görüyor musun? <laughs> Bak full heal'ladım. Hiç skill check çıkmadı. Hiç bir tane bile çıkmadı.
Allıyor beni.
Sen neredesin? Niye göremiyorum? Ha, karşımızda. Gözükmüyordu bu arada yerde. Geliyor bebe geliyor bebe geliyor bebe geliyor. Ulan cezası seni. Kafana ezerim lan seni. Yapıştı kafama piç ya.
Tabii çok gelmiş. Sırtından inmiyor aşağı.
Yıllanıyoruz.
Okey, ondan sonra da beni bir kütletirsiniz. Bebeği saldı.
Neredesin geleyim?
Desna ile yan, yan yanayız biz.
Gördüm. Çekteyim ben.
Bebe geliyor. Bebe geliyor. Bebe geldi. <laughs> Ben bana atladı, sana geldi. <laughs> Lol.
Jeneratörü kırdım.
Sen neredesin? Beni bir... Bebeği saldı sana.
Evet. Geliyor size.
Ben sana geliyorum.
Dolabın önündeyim.
Tipe bak ya. Habeş maymunu anasını satayım.
Hadi bir skill check.
Nice. Hangimiz öldü? Aa, görmedi.
Ha, ara sen orada enayi. <laughs>
Gel burada heal'lanalım.
Yalnız skill check nasıldı? Ha, cuk.
Şiş.
Bak şimdi boom. Headshot.
Üç stack oldu benim.
Bizim Lucifer ne yapıyor? İnşallah jeneratör yapıyordur ya. Adamı hiç <laughs> görmüyorum ben. Adamı hiç görmüyorum ben.
Son beni heal'ladı, yok oldu.
Ben o adamın yaşadığına şükrediyorum. Nasıl?
Öf, bırak. <laughs>
Peşine taksana onu. Birazcık oyalayabilirsen ben bu jeneratörü bitiririm. O iyi.
Ee, aklım yok.
Güzel.
Okay, ben adamlayım.
Saldı beni. Saldı beni. Saldı beni. Saldı beni. Saldı beni.
Kapak burada.
Kapı bakacağım. Kapıyı göremedim. Bilmiyorum nerede. O yedi yok. Güzel. Ha, gerçi bebekle vurdu o.
Hı hı. Diğer adamı kovalıyor.
Geliyorum.
Paletteyim. Öleceğim ya.
Desna dur gel seni bir... Gerçi.
Adamı kovalıyor hala.
Geliyorum geliyorum. Sen toparlan.
Beni alacak. Hı? Thank you.
Seni salmayacak ama.
Bu ne? Stun yedi. Nasıl yetişiyor böyle? Ben ben ya.
Öteki kapı nerede?
Saldı. Kaç bence ya ben
Kardeş bizde kaçma yok. Ölene kadar beraberiz. Kaldırdım ya.
şey gördüm. Aa. <laughs> Geldi, çekil.
Kaç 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 kaç.
Bizim heal'landığımız yerin arka tarafındaydı.
Hayır. Hayır. Abi Dead Hard'ı bayağı bekletiyorum aslında ama vurmuyorlar ya. Beni bıraktı. Beni bıraktı. Yapma.
Ben kapıya sürüneceğim.
Ben dolaba süründüm bu arada şu an.
Hı, beni alacak mı? Ya, bebek de hala.
Hep hep.
Bebeğe döndü gene.
Evet bebek de. <laughs> Ya lavuk ya ne garip oynuyor. Bu arada dolaba bakmak hiç aklına gelmiyor. Toparlandım ben. Beni direkt alabilirsiniz bu arada. Sürüneceğim, Desna'ya doğru sürünüyorum.
Biliyorlar beni.
Bebe burada. Spa geziyor. Gördü seni. Iskaladı. Vacuum'u koy kafasına. Helal.
Bizim olduğumuz taraftan gelecek.
Geldim bebek. Kaldıramadın.
Geliyor, geldi geldi.
Ben kapıya koşuyorum. Desna'nın olduğu yerdeki.
Koş koş. Ben yirmi
Bu saatten sonra kaşınmanın lüzumu yok.
Desna nerede?
O iyi durumda ya. Benim arkamdaydı. Desna üçümüz buradayız bu arada.
Geldi.
Gelebilirsin buraya.
Bebek burada.
İşe bak. Spa'ya bak. Ben vuracağım. Aa, Desna.
<chuckles> Hayırlı.
Vuracaktım ya. Ama çok dalga geçtik adamla. Güzel oyundu. İlk defa bu kadar eğlendim. beş beş yıldız veriyorum bu oyuna. Neredeyse de artı iki alacaktım. Harbiden çok güzel çevirdik.
Ben artı bir almış.